Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Burnum tıkandı. Arkadaşlar azıcık hastayım, kusuruma bakmayın. Ee, oyunun sesini hemen kapatacağım. Merak etmeyin. Ne hapşuruğum geliyor lan. Bu kadar birlikte. Dur çık şuradan. Kaç gündür robot işgalinin gelmesini bekliyordum. Sonunda. Heh. Sesim daha geliyordur. Arkadaşlar bugün beş e, tane vardı elimde ama ben harcadım, biletlerim de bitmiş. E, bugün kutu açacağız. E, karakter çıkmasını ummuyorum. Zaten çıkmayacak. Umuyorum diyecektim ama çıkmayacak. E, açmaya başladım. Yok, bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı, evet. Bundan da bir şey çıkmadı. Aha, sonunda lan. Sonunda. Arkadaşlar şu an büyük kutuyu açıyorum. Ee, heyecanlıyım. üç yazdı. Aha, gene lan. Oha. Şansım var. Kutularım bitti filan. Ee. Arkadaşlar biletim bitti, daha doğrusu bilet. Oğlum bu nasıl şanstır ya? Bu nasıl şanstır? Bilet ben alamıyorum değil mi lan dükkandan artık? Kaldırıldı lan. Şansıma bakıyor. Şansa bakıyor. Oyunu para yatırayım. Para da yok ki oyuna para yatırayım. Tema. Nakit ha nakit. Oğlum para yok lan para. Ya burada banka kod kullan. Arkadaşlar ne lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutumu açtım, bir şey çıkmadı. Bari bir el oyu atalım. Bir el, evet, elmas kapmaca oynuyorum. Belki bir şeyler verir. Arkadaşlar sesim kısık gelebilir, kusuruma bakmayın. Birazcık hasta olduğumu söylemiştim. Adam nereye kaçtı lan? Lan ben uçmuşum ya lan. Ay ya. Arkadaşlar ben böyle sinirliyim oyunu kazanamayınca. Bunlara sinirli olabilirim.
İnternet var. He, video falan çektiğimde internet çekmiyor arkadaşlar. Az önce internet full çekiyordu lan, şimdi kaç? Arkadaşlar herhalde video çektiğimden dolayı böyle kaynaklanıyor. Bilmiyorum, her gün böyle yapıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Videolar arkadaşlar, videolar gelecek bu arada. Elimde bir sürü video var da yayınlamıyorum. Kötü mü oldu? İyi mi oldu? Kararsız kaldım. O yüzden e, atmıyorum. Ama atacağım. Bir tane video çok güzel oldu. O videoyu atacağım. Yani hamurlar falan da vardı. Hamur, mobil oyun hamuru. Bununla bir şeyler yaptık. O videoların hepsini teker teker atacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Ee, atamasam da artık kusuruma bakmayın. Bu videoyu her türlü atacağım. Ama bir el daha atayım. Kısa oldu. Ya da biraz bilmiyorum. Kazandık. Bilmiyorum ne böyle. Kazandık arkadaşlar bu arada. Ee, bizimkinde on üç tane, bende hiç yok. <laughs> Yıldız oyuncu da oldu. Bir tane şeyimizi aldık. Yıldız jetonu. yirmi tane değil. kırk tane. Ana. O nasıl oluyor lan öyle? Heh. Arkadaşlar dört bin otuz kupamız, dört bin üç yüz üç kupamız olduk. Şimdi büyük kutu, ondan sonra da mega kutu planlıyorum ben. Heh, bakalım artık. Ee, ne oynasam lan? Ee, şey oynayayım. Hmm. Ee, ne seçsem lan? Max'i mi seçsem? Dynamike'ı seçsem. Ne seçsem ben kararsız kaldım ha. Arkadaşlar Max'i daha dün çıkarmıştım. Ve direktman on yedinci rütbe yaptım. Hiçbir karakterim şey yok. Hangi karakteri seçsem? Arkadaşlar bugün Nonolive'da yayında olacağım. Gelmeyi unutmayın. Bu videodan sonra herhalde yayında olacağım ben. Nonolive'da saat bir yok. Saat birde evet. Saat birde yayında olacağım. Ee, yes, iki seçtim. Ben iki seçecektim. Arkadaşlar iki de azıcık korkuyor. Ee, o zaman daha çok zayıflıyor.
Ana. Ana. Yer çıkmış lan o. Bakın arkadaşlar o da benim gibi atıyor. Ana. Öldü mü lan direkt? Arkadaşlar şansımı görüyor musunuz? Ne şans varmış lan bende. Yani şu an yedi kişi var hayatta. Arkadaşlar ben normalde böyle korkak oynayan birisiyim. Böyle şimdi çökerim. E, altı beş kişi kaldığında da gidip ölmeye çalışırım. Ya da gider gaza atlarım. Gaza atlamam da böyle adamları öldürmeye oynuyorum ben. Ee, bazıları adamları değil. E, asla. Arkadaşlar bakın şimdi kafam yok. Gördüğünüz gibi. Bakın kafa bomboş ya. <laughs> Ne komik lan. Böyle olduğunda ben gülüyorum resmen. Kafam yok. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi evet. Hemen çıktı. Gerizekalı. Oğlum orada olduğunu herkes biliyor lan. Çıksana lan. Çıksana oğlum korkak. Çıksana lan. Aa, arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Oo, on oldum be ya. Al sana bir tane kafa. Anam anam. Anam babam anam babam. Anam. Ah öldük be. Arkadaşlar ikinci olduk. İkinci, ikincilik de iyi. Bakayım kaç şey oldu. bir sıfır. Hiç alamamışız ki. Kaç? sekiz kupa. Arkadaşlar e, bir de kulübümüzü tanıtayım. Arkadaşlar ninjalar gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen katılmayı unutmayın. E, bize gelip çıkıyorlar. Longamer çıktı dün. E, bugün de Joker geldi çıktı. Arkadaşlar gelmeyi unutmayın. Ninjalar e, kulübümüzde sekiz kişi var. Abim başkan. Karakterlerini de göstereyim. otuz karakteri var abimin. En çok şuradan B, B'yi seç, B, B A'yı seviyor yani B. En çok onu seviyor. mister P, Sprout, e, Frank'i hiç sevmiyor. Bu kadar. E, bir de bu da benim kuzenim Ömer. Bunun da yirmi dört karakteri var. Ali abi de olanlar abimde olanların hep, arkadaşlar abimde bir tek Cini yok. Kuzenim Cini çıkarmış. Bu da benim, evet bu da benim küçük kuzenim İsmail. Hesabını kaybetti. Ee, ben hesabını şey yaptım. Lan durun. Bana şu Jesse çıkmadı lan bir türlü. Şu Jesse bana çıkmadı ya. Jesse mi? Ben Jesse değil lan o. Ha bak bu da benim Ömer kuzenimin ikinci hesabı.
Ee, daha Leon Pro var kankam. Ee, Leon Pro yani Atalay. Bu da bu. Bu kadar arkadaşlar. Bir de Revenant, bilmiyorum artık e, ismi ne, hangi neyse. Hala abimde olanların hepsi yok. Bir tek Cini yok abimde. Ama en kısa sürede Cini'yi çıkaracak abim. Arkadaşlar kulübümüz bu kadardı. Ee, hemen gelmeyi unutmayın. Ee, gelenlere abim kademeli üye yapıyor. Yani bakın. Zaten görmüşsünüzdür bakın. Son görüntü. Nerede arkadaşlar bakın. Kademeli üye, kademeli üye, başkan yardımcısı ben. Kademeli üye, kademeli üye, kad başkan. Arkadaşlar yani gelenlerin hepsini kademeli üye yapıyoruz. Bugünlük videom bu kadar. Ee, size kutu açılımı yapmak istedim de olmadı. Arkadaşlar videom bu kadar. Ee, görüşürüz. Durun bir el daha tam yok. on dakika oldu. Görüşürüz. Bye bye. Nono Live'a beklerim. Hadi görüşürüz.